Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunların Prosu kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle tekrardan Minecraft'ta villa tanıtımı çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar villamız şöyle. Bir dakika. Addons'tan yaptım bunu. Kendim yapmadım. Addons'tan yükledim arkadaşlar. Neyse abi şöyle evin içine girelim. Arkadaşlar hafif bir kasma olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şurası, bir de şurada jacuzzi falan var. Havuz falan. Neyse şurada havuz falan var. Arkadaşlar oturma yerleri var. Ondan sonra şurada banyo var. Şurada işte banyo var. Şurada işte şöyle. Banyo burası. Arkadaşlar şurada yine işte oturma yerleri var. Şurası mutfak. Şöyle mutfağı göstereyim. Arkadaşlar şurada kitaplık falan. Şurada balkon. Şöyle bir dakika balkonu göstereyim. Şurası balkon. Ondan sonra ha kapı kapandı mı? Tamam. Üst kata geçelim. Üst katta ne var? Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Şöyle. Tamam. Ha şuralarda oturma yerleri var. Sandıkları biraz sandıkları dolduracağım video bitince. Sandıkları dolduracağız. Tamamdır. Ya işte şurada işte havayı şey yapıyorum. Ya havayı şey yapıyorum demeyeyim de. Neyse. Ee, bir dakika. İçini bir gezdiremedim. Ya şurasını. Arkadaşlar şurası bir dakika. Tamamdır. İşte şurası da oturma yeri falan. Şuraya sandıkları da dolduracağız. Arkadaşlar şurası yatak. Şurası yatak şöyle. Şöyle gösterdim. Ya işte şurada şeyler falan var. Tamamdır. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar şurada da oturma yerleri falan var. İşte şurada tablo var. Neyse bir üst kat, bir üst kata geçelim. Arkadaşlar üst katta böyle. İşte tablo falan var. İşte ee, şeyler kitaplıklar falan var. Ondan sonra şurada bir kapı daha var. Arkadaşlar burası ikinci banyo. Şöyle oo, şöyle yıkanıyoruz. Şurası el yıkama yeri mi? Aynen el yıkama yeri galiba. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar şuralar bilgisayar şöyle. Ben bunu bilgisayar diye algılıyorum ama başka bir şey de olabilir. Şurada kitaplık falan var. Ee, arkadaşlar evin dışını göstereyim. Bir dakika. Evi tekrar böyle gezdireyim. Şurada şeyler falan var. Şunu bilmiyorum. Ee, ondan sonra şurada kitaplıklar falan var. Bir dakika. Oraya gelmiş miydim? Arkasını tanıtmış mıydım ben? Aynen. Arkasını da tanıtmıştım. Arkadaşlar ev büyük. Addons'tan yaptım. Kendim yapmadım. Neyse arkadaşlar şurada şeyler falan var. Tamamdır. Şöyle evin bahçeyi gö- gö- göstereyim ben bir dakika.
Şöyle inelim. Pardon. Bir dakika. Şöyle inelim. Şurada işte masalar falan var. Şöyle çıkalım. Ev büyük şöyle. Dıştan gösterimi şey yapayım. Arkadaşlar dediğim gibi kendim yapmadım. Addons'tan yükledim. Şöyle. Çok güzel değil mi? Şurada havuz falan var. Jacuzzi falan. Şurada işte ağaçlar falan var. Tamamdır şöyle. Arkadaşlar işte ee, şurada kayık falan var. Şurada kayık var. Şöyle. Arkadaşlar şurada da ee, ya ben şurayı bilmiyorum. Şelale mi ne orası? Neyse. Arkadaşlar işte eve şuradan giriş yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Ev böyle. Şöyle denizi falan var. Şurada ağaçtan ev var. Şöyle ağaçtan evi, ağaçtan evi de göstereyim şöyle. Bir dakika tam girdik. Arkadaşlar ağaçtan ev de bu. Şöyle şurada yatak falan var. Halı var. Bir dakika üst katı göstereyim. İşte burası da balkon. Hani evet. Arkadaşlar ee, bir alt katı daha mı var? Alt katı sanırım yok. Yok varmış. Yok orası yermiş tamam. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar evimin dışını şöyle tekrardan göstereyim işte. Şurada deniz fenerleri falan var. Çok güzel değil mi? Şurada ağaçlar falan var. Full oksijen. Gerçekten böyle bir yerde yaşamak isterdik. Full oksijen. Neyse arkadaşlar ben yavaş yavaş şöyle videoyu sonlandırayım. Şöyle de göstereyim. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.